Merhaba, bu yayında problem çözme tekniklerinden söz etmek istiyorum. Yani dertlerden nasıl daha kolay arınılır, biraz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle konuya bakılır. Konu o anda çözülebilecek bir konu mudur yoksa ertelenebilecek bir konu mudur? Ertelenebilecek bir konu olması şöyledir. Konu ileride çözülürse daha rahat çözülecektir ve daha iyi sonuçlar elde edilecektir. O konuyla ilgili ileride daha iyi fırsatlar olacaktır. O zaman ertelenebilir. Ancak birinci kısmın ikinci aşamasında yüzleşme tekniğinden söz etmek istiyorum. Konuyla yüzleştiğinizde büyük olasılıkla o konunun o kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Yani 10 maddede çözebileceğiniz bir problemin esasında 2 maddede çözülebilir olduğunu göreceksiniz büyük olasılıkla. Bazı insanlar bazı konuları zannettiklerinde tırnak içerisinde o konuyu daha büyük olarak algılarlar ve manevi olarak bir yük oluşturur o konu onlarda. Ancak konuyu iyi incelediklerinde onun o kadar da zor olmadığını görürler. Bir örnek vereyim. Mesela yolda gidiyorsunuz. Yanınızdan birisi geçiyor. Siz o kişinin yüzünü görmediğiniz zaman yanınızdan flu ve karanlık bir varlığın geçtiğini düşünebilirsiniz. O kişinin size düşmanca baktığını zannedebilirsiniz. Ya da o kişinin art niyet barındırdığını düşünebilirsiniz. Yani görünenin ardında olumsuz düşünceler barındırdığını düşünebilirsiniz. Size olumsuz hislerinin olduğunu varsayabilirsiniz. Böyle zanlarınız olabilir. Ancak ilerlerken bir saniyeliğine o kişiye baktığınızda o kişide büyük ihtimalle şunları göreceksinizdir. Yüzündeki hayat gailesini, yaşadığı sıkıntıları, zorluklarını ya da iyi niyetini, masumiyetini, mutluluklarını, dolayısıyla yüzünde tam anlamıyla bir insan göreceksiniz. Ve dolayısıyla da zannettiğiniz gibi olmadığını fark edeceksiniz. İşte bazı konularla yüzleşmek de böyledir. Bazen insan zannettiğinde daha büyük bir kaygı taşır ve o kaygıyı taşımaktan yorulur. Yorulmaktansa konuyu iyi analiz etmek ve bununla ilgili çözümler üretmek daha iyidir. İkinci kısımdan söz edelim. Bazen olduğunuz ortam size uygun değildir. Nasıl ki bazı çiçekler yerini beğenmez ve solabilirler. Siz de bunun gibi hissedebilirsiniz. Yani orada kalıp bazı şeyleri düzeltmeye çalışmanız ya da bazı şeylerin daha farklı olacağına dair olan inancınız sizi yorabilir.
Mesela bir arkadaşınız vardır. O arkadaşınızın bazı huyları vardır. Ancak siz insanları kolay kolay değiştiremezsiniz. Bunu göz ardı ederek o insanı değiştirmeye çalışıyorsunuzdur. Ve bu sizi oldukça yoruyordur ve de üzüyordur. Orada kalmaktansa, o insanı değiştirmeye çalışmaktansa ondan uygun üslupla uzaklaşmanız büyük olasılıkla daha iyi olacaktır. Bazı şeyleri, bazı sistemleri değiştirmeye çalışmak bazen vakit kaybı olur. İnsanlar bir yerde tecrübe edinir, sonrasında orayı arkasında bırakarak farklı ve daha iyi bir alanda tecrübe edinebilir. Orada kendisini daha üretken ve daha iyi hissedebilir. Bunu da hatırlamakta yarar var. Çünkü bazen bazı şeyleri değiştirmeye çalışmak, orada kalmak işlerin daha da sarpa sarmasına neden olabilir. Bunu unutmamak gerekiyor. Çünkü böyle yaparsanız enerjinizi boşa harcamış olursunuz. Vaktinizi de boşa harcamış olursunuz ve stresinizi arttırmış olursunuz büyük olasılıkla. Stresinizin artması demek de bağışıklık sisteminize zarar vermeniz manasına gelebiliyor. O nedenle bunları göz önünde bulundurarak doğru kararlar almak insan için en uygun olan yoldur. Bazen yeni yollar keşfetmek gerekir. Çünkü hayat size bazı uyarılarda bulunur. Bazen size incitici gelir bazı şeyler. O anda anlamamak istersiniz. Ancak bu uyarıların dozu artmaya başlayabilir bazen ve daha da incitici bir hale gelebilir. Dolayısıyla siz esasında daha önce oradan ayrılıp uzaklaşmak yerine daha sonra daha fazla vakit kaybetmiş olarak oradan ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. Bunları hatırlatmak istedim. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.